Merhaba arkadaşlar. Bugün size kolay yoldan Windows onu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Win on yazıyorum. Enter'lıyorum. Buradan Microsoft'un kendi sitesine giriyorum. Buradan önce dili Türkçe yapıyorum. Ondan sonra sağ klik yapıyorum. İncele diyorum. Ondan sonra buradan diğer araçlar diyorum. Ağ koşullarına tıklıyorum. Arkadaşlar şu tiki iptal ediyorum. Chrome, Chrome O S seçili olması gerekiyor burada arkadaşlar. Burada tekrar sayfayı yenilediğimizde gördüğünüz gibi, yani birazdan göreceğiniz gibi direkt indirme sitesine attı. Buradan sürümü seçeceğim. Windows on çoklu sürüm dedim. Onayla dedim mesela. Buradan dil seçimine yönlendirdi. Türkçeyi seçtim. Onayladım. Buradan Windows on Türkçe yazıyor. Buradan biti seçiyorsunuz. Bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki biti indirebilirsiniz. altmış dört bit ise altmış dört biti indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.